Arkadaşlar, başıma gelen bir olaydan bahsetmek istiyorum size. Ee, evde oturuyordum. Canım sıkıldı, bir dışarıya çıkayım dedim. Gezeyim, yürüyeyim. Hani belki arkadaşların yanına uğrarım falan. Yanıma bir kız geldi. Ee, hani üstü başı düzgün, hani güzel bir kız. Kapalı bir kızdı bu arada. Geldi, dedi ki merhabalar, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama dedim buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Hani ben zannettim ki kıza bir şey falan yapmışlar. Birisi bir şey söylemiş, rahatsız ediyor falan. Kız dedi ki yanlış anlamayın, dilenci değilim ama bana bir elli T L para verme şansınız var mıdır acaba? Dedim ki nakit yok üzerimde. Yani A T M hemen yakında. A T M'de elli altmış metre civarı uzaklıktaydı. Dedim ki isterseniz çekeyim vereyim. Bana dedi ki isterseniz I B A N'dan da gönderebilirsiniz. Dedim internetim yok. Ben internet açarım dedi. İnternet açtı. Ben dedim hani internet de var. Yani dolandırmasın lan beni. Yok lan dolandırmaz dedim. Aga neyse. Attı I B A N'ını bana. I B A N'la elli T L gönderdim. Dedi ki yani sordum, daha doğrusu ben sordum. Dedim ki hani para geldi mi? Bakın mesaj olarak geliyor da hesaba bazen yatmıyor. Tamam dedi, bakayım dedi. Kız hesabına bir girdi. Göz ucuyla şöyle bir baktım, kızın hesabında beş bin T L'den fazla para var aga. Neyse kız çok teşekkür ederim, çok ihtiyacım vardı falan filan dedi. Yani benim onun hesabına baktığımı görmedi bu arada. Neyse gitti, ben de rica ederim dedim. Ulan kara kara düşünüyorum, acaba cidden ihtiyacı var mı yoksa bir sıkıntısı mı var, bir şey mi alacak, parası yetmiyor falan. Neyse tamam dedim, gidiyorum. iki üç dakika sonra yürüdüğüm yerde bir arkadaş yaklaştı bana. Dedi ki kral selamünaleyküm, aleykümselam. Şöyle şöyle bir kız, kızı tarif etti. Dedi ki senden pa- para istedi mi? Dedim evet istedi. Kral benden de istedi. Hani iki üç arkadaş da bana yaklaştı. Meğerse kız dolandırıcının tekiymiş. Aga yani dedim giden elli T L olsun. O gün bugündür yani artık kimseye, yolda gördüğüm kimseye hesabına girdirtmeden para vermiyorum. Sizin hiç başınıza böyle bir olay geldi mi? Yorumlara bekliyorum.